Herkese merhabalar, güzel bir hafta diliyorum. Geçen haftayı mutlu bir haberle bitirdik. Fenerbahçe'nin galibiyetiyle, şampiyonluğuyla bitirdik. Dilerim bu haftada onun güzel titreşimleriyle güzel haberler vermeye devam eden bir hafta olur. Bize bol sürprizli, bol mucizeli titreşimler getirir. Bakalım haftanın ilk kartı bize ne söylüyor? Ops. Evet, harika. Diyor ki bu hafta parlama haftası. Biraz kendimizi göstereceğimiz, öne çıkacağımız, hey ben bir yıldızım bakın parlıyorum diyeceğimiz bir hafta olacak. Dolayısıyla bu hafta girişimci adımları ötelemeyin. Kendinizi göstereceğiniz alanları iyi değerlendirin. Çünkü rüzgar arkamızdan esecek ve bizi destekleyecek. Peki bu hafta dikkat etmemiz gereken şeyler ne? <clears throat> Bu hafta ikili ilişkilerimize biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ikili ilişkilerde bazen biz öne çıktığımızda karşı taraf kendini garip hissedebiliyor ya da karşı taraf öne çıktığında biz kendimizi garip hissedebiliyoruz. Dolayısıyla parlamanın, bir olmanın, ben olmanın ikili ilişkileri olumsuz yönde etkilemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ikili ilişkiler demek kendini ve karşındakini olduğun gibi kabul etmek ve desteklemek, birbirimize saygı duymak ve birbirimizi gerçekten sevmekten geçiyor. Dolayısıyla her anımızda, iyi günlerimizde de, kötü günlerimizde de, yıldız gibi parladığımız günlerde de birbirimizi desteklemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Evet, eğer bunu öğrenebilirsek, karşılıklı olarak birbirimizi olduğumuz gibi kabul edersek, kendimizi olduğumuz gibi kabul edip içimizdeki ışığın etrafımızı sarmasına ve etrafımızı aydınlatmasına izin verirsek ne olacak? Bakalım. Evet, böylelikle anda kalacağız. Çünkü biz aslında yaşam amacımızı unutuyoruz. Yaşam amacımız sadece parlamak ve mutlu olmak. Mutlu olduğumuzda gözlerimiz nasıl parıldıyorsa aslında hepimiz o ışıltıdan ibaretiz. Ama geçmiş ya da gelecekte endişeler, kaygılar, korkular, yaşanmışlıklar, acılar ve kazalar bizim anda olmamızı ve parlamamızı maalesef ki bazen engelleyebiliyor. Oysa ki biz en düşük titreşimle anda bile parlamayı becerebilirsek, mutlu olmayı becerebilirsek, yani yıldız olmayı becerebilirsek yükselebiliriz. Ve her daim Yaradan'ın varlığını, onun desteğini hissedebiliriz. Dolayısıyla bu hafta kendimizi ve karşımızdakini olduğu gibi kabul edip parlamayı öğreneceğimiz, parlarken desteklendiğimizi fark edeceğimiz ve bunu yaparken de geçmişten ya da gelecekten gelen prangalardan arınarak adım atmamız gereken bir hafta olacak. Kendinize çok iyi bakın, ışık ve sevgiyle kalın.